Bir ön plandalık aslında çok yakınlar birbirine. Şöyle bir şey var. Almanya'nın şöyle bir avantajı var. Aslında dezavantajları da var ama önce avantajlarını söyleyeyim. Ee, Almanya'da Türkiye'deki gibi hani bir sağlık ocağı, aile hekimi mantığı var. Aile doktoru, e, mahalle doktoru gibi doktorlar var. Aslında bir hasta olduğun zaman, bir şey olduğun zaman yüzde doksan orada halledebiliyorsun. O yüzden hiç büyük hastaneye gitmene gerek kalmıyor. Büyük hastanelik bir e, acil bir durumun olduğu zaman da işte bir kaza olsun, bir şey olsun, bir yerini kestin, yaralandın, oraya gitmek zorunda kaldın. O tarz durumlarda da hastaneler dört dörtlük, on numara ilgileniyorlar. Hani sana üç doktorun ya da üç farklı alandan doktorun bakması gerekiyorsa yarım saatte bir geliyorlar. Yok hemşireye gönderdim, baktı şöyle oldu böyle oldu, yok. Doktor bizzat geliyor, tek tek dolaşıyor. Şöyle bir yine avantajı var Almanya'nın. Sana saat bir buçukta ya da işte ikide randevu veriyorsa seni o saatte alıyor.
Evet.
Geciktirmiyor.